Herkese selam dostlarım, yeni bir lunc videosuyla sizlerleyim. Evet, öngördüğümüz gibi düşüş devam ediyor. Bu düşüşün daha da devam edeceğini sizlere hafta içinde tekrar tekrar uyarmıştım. Arkadaşlar, düşüş olmadığı sürece alttan toplanma olmaz, bunu unutmayın. Do Kwon, Binance sahibi bunları topluyor, merak etmeyin. Sağlam şekilde bir yakım gelecek. Tabii ki videoda söylediğim yatırım tavsiyesi, sinyal ve yönlendirme değil ama Lunc'ta arkadaşlar problemler var. Hatta size şöyle bir şoku da söyleyebilirim. Yeni yönetici, biliyorsunuz ki Lunc'a bir yeni CEO gönderilmişti. Adama şu anda <laughs> 8 gündür ulaşılamıyor. Yani Lunc'a el atan ortalıktan kayboluyor. Biz Do Kwon'u ararken arkadaşlar yeni CEO Amani ortadan kayboldu. 8 gündür kimseden yani kimsenin haberi yok adamdan. Yani Lunc giderek de gerilemeye devam ediyor. Zaten yine söylüyorum, ben bunu önceden öngörerek Lunc'un daha da düşeceği konusunda sizleri detaylı olarak uyarmıştım. Beni yeni takip eden, beni ilk defa gören kardeşlerim lütfen hemen 2-3 gün önce atmış olduğum videoya bakın, Lunc videosuna. Bu düşüşlerin olacağını net olarak sizlere aktarmıştım arkadaşlar. Şimdi sevgili dostlarım, normalde ben bunu her zaman videonun sonunda söylerim. Şimdiden söyleyeyim. Lütfen izlediğiniz videolara bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan beni takip etmeyi rica ediyorum. Unutmayın, abonelik, beğeni, takip hepsi ücretsiz, cebinizden tek bir kuruş çıkmıyor. Şimdiden takip edip beğeni atan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Bu arada Instagram hesabım Bitcoin Dünyamız, inanılmaz güzel paralar kazanıyoruz arkadaşlar. Bakın muhteşem paralar kazanıyoruz. Ben asla manipülasyon yapmam. Şu coin'i alın, buna yatırım yapın, şöyle yapın, böyle yapın diye kimseye manipülasyon yapmam. Tek yaptığım şey kendi işlemlerimi açıp kendi işlemlerimi kapatıyorum. Bunları da sizlerle paylaşıyorum. Resmimin olduğu yere tıkladığınızda açmış olduğum, kapatmış olduğum, kazanmış olduğum paraların tamamını açık, şeffaf ve net bir şekilde görebilirsiniz. Yine söylüyorum, ben herkese açık, şeffaf ve net bir insanım. Kazandığım paraları da kendinize görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Lunc'ta an itibariyle 55 seviyesi test edildi. Hafiften tepki geldi ama yine de kritik bölgede şu anda seyrediyor ve seyredecek gibi de duruyor. Hatta size şöyle biraz ortalığın kan revan olabileceği konusunda da uyarabilirim. Çünkü çok tehlikeli bir gelişme olacak hafta içerisinde. Biliyorsunuz ki başımızın belası kripto para piyasasını sürekli manipüle eden SEC Başkanı, Amerika'dan emtialardan sorumlu SEC Başkanı Gensler ifade verecek arkadaşlar. Gensler'ın cezaevine girme gibi bir durum olursa kripto para piyasasına bir yükseliş gelir ama SEC Başkanı Gensler'ın bu ifadesi kripto para piyasasına darbe etkisi yaratacak. Şu anda da onun izlenimlerini az çok görebiliyoruz. Evet, hiç görmeyeceğiniz size şu anda lunc istatistiklerini göstereyim. Arkadaşlar hacim %42,5'luk bir düşüşle sadece ve sadece 16 milyon dolar. Evet, şaka değil. Lunc'un hacmi şu anda sadece 16 milyon dolar. Şimdi yakımla alakalı da bilgi vereyim. Dün yakım 24 milyondu. Bugün ise şu saatlere kadar 22 milyon. Bugün iyi yanmış. Bugün sanki böyle 100 milyonlara gidecek gibi duruyor. Şu ana kadar 75 milyar lunc yandı. Gayet iyi bir seviye. Dediğim gibi arkadaşlar fiyatın bu seviyelerde kalması, alttan insanların lunc toplaması ve gerçekten yakım için çabalayanların bir fırsatı, alttan lunc toplamak çok önemli. Biliyorsunuz ki sevgili dostlarım, bu lunc serüveni biraz meşakkatliydi. Yol yokuştu, sıkıntılı ve problemli zamanların geleceğini hepimiz biliyorduk. Ben bunların hepsini detaylı olarak sizlere aktardım. Ama sabretmeniz gerekiyor. Sabretmezseniz arkadaşlar bu piyasanın yenileni siz olursunuz. En azından sabır ederek uygulamanızı şu anda kapatarak biraz olsun kendinizi rahatlatabilirsiniz. Dediğim gibi lunc yolculuğu zorlu olacak. Zorlu olacağını da yine söylüyorum, aktarmıştık. En başta sahibi Do Kwon'un yapmış olduğu manipülasyon, doğrulayıcıların yapmış olduğu manipülasyonlar Lunc'u maalesef bu seviyelere getirdi. Ama şunu da unutmayalım. Lunc'u kurtarmadan kripto para piyasasının kurtuluşu olmayacak arkadaşlar. Bunu da açık ve net olarak söyleyebilirim. Videoma detaylı olarak devam edeceğim. Kısa olarak hemen şunu anlatayım. Sevgili dostlarım, bu anlattığım kampanya sizler tarafından inanılmaz bir talep var. Benim de şaşırdığım bir şekilde çok fazla kardeşim katılım sağladı. Daha fazla kardeşim faydalansın diye de anlatmaya devam ediyorum. Sonuçta bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak. Cebinizden tek bir kuruş çıkmıyor. Bazı kardeşlerim niye her videonda bu kampanyayı anlatıyorsun diyorsunuz. Arkadaşlar sizler bu kampanyadan faydalanmış olabilirsiniz. Haberi olmayan kardeşlerim bırakın onlar da faydalansın. Sonuçta cebinizden bir şey çıkmıyor. Dostlarım, Binance referansımla kayıt olup 10 dolarlık bir alış satışımı gerçekleştirirseniz 100 dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Daha açıklayıcı olayım. Binance referansımla kaydınızı oluşturdunuz. Hesabınızı doğruladıktan sonra 10 dolar kriptoya da nakit yatırır. Bakın sadece 10 dolar. Bu 10 dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz 100 dolar bir geri ödeme kuponu, yani 3000 liraya yakın değerde bir ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane bir olay, özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım, bakın ihtiyacınız varsa değerlendirin. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine 10 dolarlık alım satış işleminize bu 100 dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linkini bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve 10 dolara bu 100 dolarlık 3000 liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. TikTok'ta kardeşlerim de profilimde, TikTok profilimde linki göremezseniz bakın Instagram hesabımda burada referans linkim var. Sizler de buradan kaydınızı oluşturarak bu 100 dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Arkadaşlar dedim ya inanılmaz bir katılım sağlandı diye. Son 4 haftada tam 3000'den fazla kardeşim bu 100 dolarlık geri ödeme kuponu aldı. Yine söylüyorum arkadaşlar, daha fazla kardeşim faydalansın diye anlattım. Benim bu kampanyadan bir çıkarım yok. Onu başta size söyleyeyim. Bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak. Cebinizden tek bir kuruş çıkmıyor. O yüzden faydalanmak isteyen, değerlendirmek isteyen kardeşlerim olur diye anlattım. Anlatması benden, takdir sizden sevgili dostlarım.
Şimdi Lunc'ta arkadaşlar dediğimiz gibi sıkıntılar devam ediyor. Sıkıntılar devam edecek gibi de duruyor. Başa kim gelirse bir şekilde ortadan kayboluyor ya da saçma sapan olayların içerisine giriyor. Biliyorsunuz ki Do Kwon Lunc'u bir doğu, yani Lunc DAO topluluğuna emanet etmiş. Lunc DAO topluluğu da Do Kwon'un zaten maşasıydı. Yani Do Kwon ne isterse onu yapıyorlardı. Şimdi son günlerde, hatta son 2 ayda bir Chris Amani diye bir adamı getirdiler CEO olarak. Adamın kendine ayrı yok. Lunc'a hiç ayrı yok. Onu size söyleyebilirim. Adam zaten ortadan kayboldu. 3 Eylül'den itibaren adam ortalıkta yok. Ve ortaya da çıkacak gibi durmuyor. Çünkü Do Kwon'un manipülasyonları devam ediyor dediğim gibi. Adam tam bir üçkağıtçı arkadaşlar. Lunc'un maalesef bir üçkağıtçının elinde bulunması bizi biraz rahatsız ediyor. Şu anda da düşüş devam ediyor galiba. Yok, tamam. CoinMarketCap'te aynı şekilde gözüküyormuş. Sevgili dostlarım, şimdi Lunc şu anda Terra Civita topluluğunun elinde biliyorsunuz. Terraport aracılığıyla inanılmaz güzel yakımlar gerçekleştiriyorlardı. Günlük 500 milyona kadar çıkmıştı. Bakın günlük 500 milyon yakım ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın hacim 16 milyon ama o zamanlar 500 milyonluk yakım vardı. İnanılmaz güzel gidiyordu. Ondan sonra Terraport'a saldırdılar. Fonlar çalındı. Binance tabii ki bunun bir kısmını yakalattı. Terraform'a iade etti ama sonuçta yakımlarda tökezledi. Çok iyi gidiyordu arkadaşlar. O kadar güzel gidiyordu ki Lunc'ta güzel güzel artmaya başlamıştı. 17, 18, 19'lu seviyelere gelmişti. Oradan sonra ilerleyeceğini düşünüyorduk ki maalesef Terra Civita'nın bu yapmış olduğu güzel olay hırsızlar yüzünden sekteye uğradı. Bizi de rahatsız etti. Ama o günden sonra arkadaşlar Lunc'ta bir tık ilerleme olmadı. Sadece bundan 3 ay önce Lunc günlük %30 %40'lık ataklar yapmıştı. Gayet güzeldi bu ataklar. Bizi memnun etmişti. En azından Lunc'un bir şeyler yapabilme potansiyelini gördük. Burada sizlere diyebileceğim tek şey arkadaşlar. Yine söylüyorum, yatırım tavsiyesi veya sinyal veya yönlendirme yapmamakla birlikte eğer ki çok büyük paralara ihtiyacınız yoksa sabırlı ve sakin kalmanız gerekiyor. Lunc'un da sırası gelecek. Sahne Lunc'a da geçecek arkadaşlar. Ondan sonra alınamayan her Lunc için insanlar pişman olacak. Büyük bir yakımın geleceğini ben inanıyorum. Bu seviyelerden olması, yani bu seviyelerde kalması gerekiyor ki Lunc'un toplanarak sağlam bir yakım gerçekleşsin. Bu da dediğim gibi arkadaşlar seviyenin sürekli düşerek ilerlemesi gerekiyor. Yani bu seviyelerden Lunc toplanması gerekiyor ki sağlam bir yakım gerçekleşsin ki Lunc doğrulayıcılarından bazıları ellerindeki Lunc'ları yakma kararı da aldı. Eğer diğer doğrulayıcılar da buna destek olursa Lunc'ta çok güzel bir ivme yakalanabilir. Yani inanılmaz güzel bir gelişme o. Bence bir doğrulayıcının elindeki Lunc'ları yakması ve Lunc'a destek vermesi çok çok önemli. Tabii ki mal varlıklarını tamamen kaybederek değil, insanları teşvik etme amaçlı bu ataklar bence Kabul edilebilir. Gayet güzel bir durum. Zaten CZ Binance'in sahibinin de istediği buydu. Lunc yakımları yapıyor her ay. Hala delist etmiş değil. Yani Lunc'un arkasında hala duruyor. Durmaya da devam edecek gibi duruyor. Sevgili dostlarım, buraya kadar geldiyseniz lütfen izlediğiniz videoyu bir beğen atıp kanalıma abone olmadan rica ediyorum. Unutmayın. Beni takip etmeyi unutmayın. Abonelik, beğeni hepsi ücretsiz. Cebinizden tek bir kuruş çıkmıyor. Bu arada yine söylüyorum. İşlemlerimizi görmek isteyen kardeşlerim Bitcoin dünyamız yazarak Instagram'dan bakın resmin olduğu bölgeye tıklayın. Açık şekilde işlemlerimi görebileceksiniz. Son olarak bu 100 dolarlık geri ödeme kuponumuzu da unutmayın. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz sevgili dostlarım. Hoşçakalın.